Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yaklaşık iki günün ardından tekrardan sizlerle birlikteyim. Ee, bugünkü konumuz e, yeni güncellemeler. Yani biraz önce oyun oyunun içinde de duyuru ekranı ve e, posta kısmıyla, posta yoluyla bu güncellemenin detaylarını bizlerle paylaştı. Yarın yaklaşık iki saat boyunca e, oyun bakım için sunucular kapanacak ve yeni içerikler, yeni etkinlikler eklenecek oyuna. Onlarla ilgili bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Yani oyunda yeni şeyler oldukça, yeni etkinlikler, yeni güncellemeler oldukça elimden geldikçe paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Ama şöyle, e, yani kendimce amatör de olsa, bana göre amatör çünkü. İlk defa bu iş, işe girdim, video çekme işine. Ama bilmiyorum, e, emeğimin karşılığı bu mu, bu kadar mı, emin değilim. Yani tabii o çok yüksek hedeflerim de yok açıkçası. Amatör bir video çeki, çekim yaptığım için de hedefim yüksek değil açıkçası. Ama yine de bilmiyorum, emeklerimin çok altında kaldığını düşünüyorum. Ama yine de ben video çekmeye devam edeceğim. Ne zamana kadar olur bilmiyorum. Kısaca lafı çok uzatmadan, sizi de sıkmadan güncellemelere bakalım, detaylarına bakalım. <clears throat> Şöyle duyuru ekranından da zaten siz de görebilirsiniz. yirmi dokuz Ocak güncelleme bildirimi. <clears throat> Yarın, yani yirmi dokuz Ocak yarın sunucu saatine göre yüz yirmi dakika boyunca sunucular çevrim, çevrim dışı olacak. Yeni içerik. Birincisi Sığınak Adası oynanışa eklendi. Yani bilmeyenler için de söyleyeyim. Ben az da olsa biliyorum bunu Whiteout Survival oyunundan. Belki bilenleriniz de vardır. Bilmiyorum. Sığınak Adası e, sizin kendi hapishanenizin dışında ayrı bir oyun alanı oluyor. Orada yani bir nevi Clash of Clans gibi kendi inşaatlarınızı kurabiliyorsunuz. Kendi kendiniz inşaatların yerini belirleyebiliyorsunuz. Yani bir nevi Clash of Clans tarzında bir şey bu Sığınak Adası. Ardından Kumsal Fethi Savaşı eklenmiş oyuna. Yani bununla ilgili hiçbir fikrim yok. İlk defa deneyimleyeceğim ben de sizin gibi. Bu da aktif olduğunda videosunu çekmeye çalışırım vakit buldukça, işten vakit bulduğumda. Artı, yani bunu birçoğunuz biliyordur. Seferberlik açarak canavar avladığımız Yani en son level yedi idi sınır. Sonunda level sekiz ve level dokuz eklenecek oyuna. Bence güzel bir haber. Artı yeni uydular ekleniyor. Bunu da bir süredir bekliyordum. Yani malzemeleri bayağı birikmeye başlamıştı. Kullanamıyordum. Hepsi full olduğu için. Onun da yeni iki tane uydu ekleniyor. Artı iyileştirmeler mevcut olacak. İttifak Altın Kupası için eşleştirme mekanizması ve ödüller iyileştirilmiş. Eşleştirme mekanizması son İttifak Altın Kupası maçlarındaki tüm ittifak üyelerinin toplam puanlarına göre eşleştirme yapacak şekilde iyileştirilecektir. Yani biraz daha adaletli geçecek. Savaş sonucunu sonucu ödülleri ittifakın mevcut turdaki toplam puanlarına göre dağıtılacak şekilde iyileştirilirken ayrıca İttifak Altın Kupası ve saha heykelleri için seviye ilerlemesi ödülleri eklenecektir. Yani kısaca İttifak Kupası'nın bir nevi ödülleri iyileştirilmiş. Ardından ikinci olarak iyileştirmede nihai sınama raporlarının görüntü içeriği iyileştirilmiş. Hasar sıralaması Kızıl Kasaba hasar vermiş olan ittifak üyelerini tam olarak gösterecektir. Yani tam anlamadım da oyuna eklenince belli olur. Üçüncü olarak territory teleporter işlevi optimize edildi. Kullanımdan sonra gardiyanlar ışınlanma için boş bir arsa seçmek üzere A L C territory içinde serbestçe hareket edebilir. Dördüncü en güçlü ittifak kristal çatışması ve arenadaki legendary hero ödül miktarı arttırıldı. Yani en güçlü ittifak kristal çatışması ve arenadaki ödüller arttırılmış. Yani güzel, güzel içerikler, güzel iyileştirmeler. Dediğim gibi burada yani Kumsal Fethi Savaşı'nı merak ediyorum. Bakalım onun videosunu çekmeye çalışacağım. Müsait olduk, olduğum zaman ve o etkinlik aktif olduğu zaman. Kısaca yani bu videolarım ve etkinliklerin devamı için e, kanalıma